Artık biliyoruz. Şimdi ah oh kolum uyuştu, kolum uyuştu. Şurayı vurursun da uyuşur ya. Efsane. Şu anda efsane oldu. Geçen YouTube'da bir şey izledim. Adam aynı benim yaşadığım anıyı yaşamış ya. Hatta bir sürü kişi bunu yaşamıştır yani. Ben doğma büyüme Ankaralıyım.
Ben Ankara'da büyüdüğüm için çok senaryolar gördüm.
O zamanlar kaç yaşındayım? Yani şöyle söyleyeyim size. Ya mahalle maçı falan yapıyoruz. Kaç böyle ilkokul 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. O civarlarda böyle ilkokul talebesiyim yani. Mahalle maçı yapıyoruz. Eskiden mahalle maçlarında şey olur. Sokakta yapılan maçlarda taşlar konularak kale yapılırdı. Bir taş oraya, bir taş oraya. Neyse bir pozisyon oldu. O pozisyonu hatırlıyorum ben. Böyle bir top tam çıkmadan böyle ben topa vurayım dedim. Vurdum, top taşa geldi. Top bir tarafa gitti. Taş havaya kalktı. Benim ayağımı bileğime düştü böyle. Sonra ben tekrar devam ettim oynamaya ama yani nasıl oluyorsa. Ondan sonra eve gittim. Ya bir ağrıyor yani, hani bir ağrı mı, yumuşak doku zedelenmesi mi bilmiyorum. Bir ağrı var yani. Bayağı bir acıyor yani bileğim. Ondan sonra ne yaparız ne ederiz, bizimkiler yani gece kötü oldum ben yani. Bayağı böyle şişti, ağrıyor, buz yapıyoruz, etki etmiyor falan filan. Ama böyle durduk yerde ağrımıyor. Böyle ayağımı böyle bir hani ayak şu böyle şöyle yapınca, şöyle yan tutunca falan ağrıyor böyle. Durduk yerde ağrımıyor. Ama böyle yürüyünce böyle hafif sağa sola kaykılınca, ayağımı şöyle şey yapınca biraz falan ağrıyor. Neyse dedik bir hastaneye gidelim, bir şey yapalım falan filan. Yani benim çocukluğum zamanlarında, şimdi hala öyle de yani devlet hastaneleri o zaman böyle bu kadar özel hastane falan da yok. İnanılmaz kalabalık, böyle özel hastaneler artık seçici falan. O zaman da Numune'ye mi gittik, İbn Sina'ya mı gittik? Bir tane hastaneye gittik, bir devlet hastanesinin aciline. Arkadaşlar acil yani gece geç bir saat yani. O gittik acile, acilde yani kafası kopanlar, işte birbirini o ötekine falçata atmış, bıçaklamış, birinin işte trafik kazası geçirmiş, şöyle kalmış falan filan. Yani böyle ortalık mahşer yeri gibi yani. Böyle kan kırmızı her yer. Ben de böyle hani bileğimi yana basamıyorum falan filan. Öyle bir sıra bekliyoruz böyle. Benim önümdeki böyle şurada bıçağıyla beklerken falan. Ya acayip hiç unutmuyorum yani. Ondan sonra bir daha böyle devlet hastanesinde acil servis böyle çok hani bir uzvunuz kopmadıkça önermiyorum arkadaşlar. Hani acil servis biraz da böyle acil servis ya yani. Neyse sıra bekliyoruz. Ben normal dururken bir şey yok. Arada ama böyle yokluyorum ayağımı böyle. Hani acımıyorsa gitmeyelim falan diye. Yani çevirince falan biraz acıyor. Neyse o geldi bu gitti falan filan bir şeyler oldu. En son gerçekten çok kötü ama böyle yerde böyle kanlı pamuklar falan filan var böyle, o ötekine var. Ne diyorsun lan sen, kavga çıkıyor falan filan. Ondan sonra acil doktoru bizi aldı. Girdik. Evet dedi, şikayetiniz de falan. Dedim hani ayağım bileğim, ayak bileğim ağrıyor benim. Bendeki derde bak yani. Öbür adamın kolu kopmuş, tekrar dikmişler, benim ayak bileğim ağrıyor. Ayak bileğim ağrıyor falan dedim. Yokladı böyle bir bakayım falan filan dedi. Böyle yapınca Falan filan böyle ağrıyor falan. Ondan sonra dedi ki durduk yere ağrıyor mu dedi. Yok dedim. Nasıl ağrıyor dedi. Dedim hani biraz böyle yapınca ağrıyor falan. Biraz ayağım şöyle yapınca ağrıyor falan dedim. Doktor çok efsane bir cevap verdi bana. Dedi ki bir hafta boyunca yapma o zaman öyle dedi.
Basmayın o zaman beyefendi demiş. Anladınız siz onu. O zaman basmayın kardeşim.
Teşekkür ederiz dedi. Bir parol verdi ve gönderdi bizi. Yani mükemmel yani. Anlatabiliyor muyum? Ya tıbbın geldiği son nokta. Sen diyorsun ki nasıl ağrıyor? İşte böyle yapınca ağrıyor. O zaman yapma. O şekilde. Hani <laughs> ağrımasın. Hani aslında <laughs> mantıklı bir çözüm yani. Hani yok röntgen falan filan. Deli misin sen? O çok benzer bir anıyı yaşamış. Ben de bunu yaşamıştım yani. Sonra doktorun dediğine uyunca bir hafta öyle yapmadım. Sonra mahalle maçlarına devam ettim yani. Evet. Şimdi dereceyle